Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere tarhana çorbası tarifim var. Özellikle bir de benim yaptığım gibi yapın. Tarhanayı öncesinde ıslatmıyoruz arkadaşlar. Ben uzun zamandır bu şekilde yapıyorum. Çok da güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Sürekli Instagram'da yaparken hikayelerimde paylaşıyordum. Herkes tarifini çok sorunca ben de paylaşma gereği duydum. Buradaki maksat tarhanayı ıslatmadan nasıl lezzetli yapabiliriz arkadaşlar. İnanın ki ıslatmaya hiç gerek yok. Çok daha güzel oluyor. Sizler de denedikten sonra göreceksiniz. Bir yemek kaşığı tereyağını tencereme alıp ocağın altını orta ateşe getiriyorum. Bir adet şöyle büyüklerinden sarımsağı içerisine rendeliyorum. Yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı, salça ilave ediyorum. Özür dilerim. Hafif biraz altını kısayım. Birazcık karıştırayım. Şöyle söyleyeyim, tarhananız salçası bolsa salça ilave etmeyebilirsiniz arkadaşlar. Benim bu hazırladığım bir 6 kişilik kadar çorba diyebilirim. Sizler de az kişiyseniz ertesi günde ısıtarak tüketebilirsiniz. Benim şöyle bir yerden aldığım, kendim yapmıyorum arkadaşlar. Kurutmak için falan da yerim olmadığı için hazır alıyorum. Çok güvenilir bir yerden. Ben 6 kişi için her tarhana farklılık gösterebilir. 4 yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. Yani bu tencereme de 4 yemek kaşığı yeterli gelecek. Kaç oldu arkadaşlar? Sanırım bu dördüncü. Şu an kafam karıştı. Artık yanlışım varsa kusura bakmayın. Şimdi tarhanayı koyduktan sonra altını kısıyoruz. Bir 5 dakika boyunca böyle ara ara karıştırarak en kısıkta öncelikle tarhanayı kavuruyoruz. Bu sarımsağın, salçanın kokusu çok güzel geçiyor. Kimi tarhananın suyu daha fazla gider, kiminin daha az gider. Siz gene kendi tarhananıza göre oranını ayarlarsınız arkadaşlar. Şimdi benim verdiğim miktarda belki sizinki koyu olur. Koyu olursa su ilave edersiniz ama sulu olursa pek bir şey benzemez. Çok sulu olur, hiç de hoş olmaz. O yüzden sizler kendi tarhananıza göre suyunuzu ve tarhana miktarınızı ayarlayın. Ben şimdi 4 yemek kaşığı ilave ettim diye düşünüyorum.
Videonun sonunda göreceğim. Yeterince kavurduktan sonra üzerine 1 litre su ilavesi yapıyorum. Ben altını kapattım kavurduktan sonra arkadaşlar, Ela uyanınca. Şimdi tekrar altını yakacağım. Benim tarhanam tuzsuz olduğu için ben tuz da ilave edeceğim. Arka tarafa sıcak su koydum. Eğer ihtiyacı olursa koyuluğuna bakacağım. Gerekirse sıcak su ilavesi yapacağım. Karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Böyle oldukça bir koyu bir çorba oldu. Şimdi içerisine yarım litre daha kaynar su ilave ediyorum. Artık bu su yeter. Koyuluğunu tamamen kendi arzu ettiğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi kaynamaya başlayınca bir iki taşım daha kaynatıp ocaktan alacağım. Böyle ara ara karıştırdığınız zaman içindeki topaklar da dağılıyor arkadaşlar. Karıştırmayı sakın bırakmayın. Baktınız ki topaklanıyor. Hemen bir blenderla geçirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Blender'da kullanabilirsiniz yani. Taneleri falan kalmadı. Kıvamı falan gayet yerinde. Sizler de arzu ettiğiniz gibi kıvamını ayarlayabilirsiniz. Artık yeter. 5 dakika kaynattım. Ocağın altını kapatıp şöyle bir tutam üzerine nane ilave ediyorum. Kapattıktan sonra ilave ederseniz daha iyi olur arkadaşlar. Çorbayı servis tabağına alıp videomu burada bitireyim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzel yaparsınız. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.